Konfederasyonumuzun çok değerli Genel Başkan Yardımcısı, Genel Sekreterimiz, sendikalarımızın çok değerli genel başkanları, genel başkan yardımcılarımız, temsilcilerimiz, değerli basın mensupları, bugün HAK-İŞ Konfederasyonu olarak Avrupa'nın değişik ülkelerinde başlayıp devam eden Kur'an-ı Kerim yakma girişimleri ve Türkiye'ye yönelik bir kısım operasyonları protesto etmek ve bu konuda kamuoyunu bilgilendirmek için İsveç Büyükelçiliği'nin önündeyiz. Öncelikli olarak İsveç'te başlayan Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırıları lanetliyoruz ve bu saldırıyı yapanları şiddetle kınıyoruz.
Kur'an'a uzanan eller kırılsın.
Bu alçakça saldırıyı yapanları nefretle, şiddetle kınadığımız kadar bu saldırıları ifade özgürlüğü kapsamında değerlendiren başta İsveç hükümeti olmak üzere bu konudaki tavırlarını değiştirmeyen bütün hükümetleri lanetliyoruz ve onları şiddetle kınıyoruz. Değerli arkadaşlarım, dünyanın hiçbir demokrasisinde ırkçılık, kutsal değerlere saldırı, nefret suçu asla ifade özgürlüğü olarak kabul edilemez. Dünyanın yaşadığı geçmiş tecrübelerden yola çıkarak ırkçılığın, faşizmin dünyayı ve Avrupa'yı hangi noktaya getirdiğini tarihteki savaşlarla hep beraber gördük. Özellikle Salman Rushdie olayından başlayarak nefret suçunun inançlara, değerlere, toplumun hassasiyetlerine yapılan saldırıların nefret suçu olarak tanımlandığı halde Avrupa'nın ne yazık ki demokrasileriyle övünen ülkelerinde bu saldırıların nefret suçu kapsamında değil, ifade özgürlüğü kapsamında kabul edilmesi aslında yeniden hortlatılmak istenen İslamofobi ve onun arkasındaki hesaplar yatıyor. Unutulmasın ki toplumun hassasiyetleriyle, toplumun değerleriyle çatışanlar mutlaka hüsrana uğramışlar ve yenilmişlerdir.
Dünyanın hangi bölgesinde ve hangi ülkesinde olursa olsun HAK-İŞ olarak durduğumuz yer çok net. İnsanların derisinin rengi, konuştuğu dil, yaşadığı coğrafya, inancı, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun insan olarak değerlidir, kıymetlidir. Onun temel hakları vardır. Bu haklardan bir tanesi de inanç hürriyetidir. İnsanların inançlarına fütursuzca saldıranlar, hassasiyetlerimizi bilerek, isteyerek hassasiyetlerimize saldıranların bir amacı olmalı. Amaçtan bir tanesi İslam dünyası ve Türkiye ile ilgili önümüzdeki seçimlere yönelik bir provokasyon, bir algı operasyonu. Türkiye'yi kızdıracaklar, toplumun bu hassas dengelerini bozacaklar, bir kısım hedefledikleri çatışmalar, protestolar şiddete dönecek ve bundan da yararlanacaklar. Biz bu oyuna gelmeyeceğiz. Bütün milletimizi, bütün insanlığı buradan uyarıyoruz. Bu provokasyonlara, bu provokasyonlara asla itibar etmeyeceğiz. Buna karşı mücadelemizi demokratik çerçevede yapacağız. Demokratik haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. Demokrasi dışı bütün bu girişimlere demokratik yollarla tepki koyacağız. Hukuki yollarla tepki koyacağız. Kamu diplomasisiyle tepki koyacağız ama asla onların çizdiği rotaya girmeyeceğiz. Onların provokasyonlarına alet olmayacağız. Onların bekledikleri iç kaos ve kargaşaya fırsat vermeyeceğiz. Avrupa Birliği, başta İsveç, bugün de Danimarka, geçtiğimiz hafta Hollanda, daha önceden İsviçre vesaire, bütün Avrupa ve Batı ülkeleri kendilerine yönelik en küçük bir şiddeti en acımasız şekilde bastıranlar, asla ve asla demokrasiyi, insan haklarını, ifade özgürlüğünü yok sayanlar bize yönelik saldırılar olunca demokrat kesiliyorlar. Bunların iki yüzlülüğünü biz tarihte hep gördük. Daha savaşta da gördük. Ukrayna Savaşı'ndan sonra yaşanan çifte standartlar, iki yüzlü davranışlar bir insan olarak hepimizi yaralamıştır. Eğer göçmenler sarı saçlı mavi gözlü ise bütün kapıları açtılar. Ama göçmen derisinin rengi esmer, saçı siyah, kara gözlü ise bütün kapıları kapattılar. Yetmedi. Akdeniz'i adeta mezarlığa dönüştürdüler. Yunanistan'ın faşist uygulamalarını, botları delerek insanları Akdeniz'in derin sularına itenleri alkışladılar.
Batı'ya sınırlar çektiler. Suriyeliler, Libyalılar, Afrikalılar gelmesin diye. Ama Ukraynalılar için kapıları açtılar. Dolayısıyla bu Batı'nın iki yüzü, şairin dediği gibi ne, ne yazık ki yani tek dişi kalmış canavar olmayı maalesef yüz yıldır devam ettiriyorlar. Biz aynı oyuna gelmeyeceğiz. Aynı çifte standardı asla ve asla onaylamayacağız. Aynı şekilde davranmayacağız. Benim ülkemde ve bütün yeryüzünde hangi inanç olursa olsun inançlara saygı göstereceğiz. İnançların değerlerine saygı göstereceğiz. Onların kutsal kitaplarına saygı göstereceğiz. Tıpkı bizim saygı istediğimiz gibi. Ama bunlar ne yazık ki bizim düşüncelerimiz. HAK-İŞ olarak bir demokratik çizginin, bir demokratik mücadelesinin önderi, lideri olarak, HAK-İŞ olarak bu hassasiyetimizi muhataplarımızla da konuşacağız. İsveç Sendikalar Konfederasyonu hem işçi hem de memur konfederasyonlarıyla derhal temasa geçiyoruz. Bugün konfederasyonumuzun İsveç temsilcisi Rafet Candemir'le uzun bir görüşme yaptık. Burada yapılabilecek hukuki çalışmaları gözden geçirdik. Aynı zamanda sivil toplum olarak İsveç nezdinde neler yapmamız gerektiğini konuştuk. Aynı zamanda sivil toplumun geçmişte yaptığı dayanışmayı İsveç'te yeniden sahneye koymamız gerektiğini görüştük. iki bin altı yılında biliyorsunuz Danimarka'daki meydana gelen özellikle karikatür krizinden sonra İsveç'teki İslamofobi Derneği'ndeki arkadaşlarımız İsveç Büyükelçiliğini uyarıyorlar. Diyorlar ki İsveç hükümetine, bakın bu karikatür krizi İsveç'e de sıçrayacak. Bu konuda sizi uyarıyoruz. İsveç'te yaşayan Müslümanlar, İsveç'te yaşayan bir kısım farklı dinler mensupları olarak bunun bu ülkeye gelmesini istemiyor. Ve karikatür krizi İsveç'te hiçbir basında yer almadan o krizde İsveç bu işten kurtuluyor. Dolayısıyla bu hükümetler istedikleri zaman ifade özgürlüğünün yerine ülkemizi tehdit eder diye bu konuda tavır alabiliyorlar. İkincisi, bizi yine üzen, yine bir provokasyon olarak gördüğümüz ve Türkiye düşmanlarının saf tuttuğu Sayın Cumhurbaşkanımızın maketinin ve Türk bayrağının çiğnenmesidir. Kısa bir süre önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın maketinin asıldığı ve bütün İsveç'te, Stockholm'daki bir kısım binalara P K K'nın, terör örgütünün sloganlarının özellikle asıldığı dönemi yaşadık. İsveç ve Avrupa Birliği ülkeleri ne yazık ki P K K'yı terör örgütü olarak tanımalarına rağmen P K K'nın her türlü alçakça provokasyonlarına destek oluyorlar.
Türkiye'yi P K K üzerinden dizayn etmek istiyorlar. Türkiye'nin iç savaşından güç devşirmek istiyorlar. Türkiye'yi yenmek için P K K'yı kullanıyorlar. Bu terör örgütü hem P K K hem FETÖ ne yazık ki Batı'nın elinde Türkiye için kullandığı en önemli silahlardan birisi. Bu silahların onlara döndüğü gün onlar başka bir şekilde davranacaklar. Tıpkı geçenlerde Fransa'da olduğu gibi. Onun için İsveç hükümetinin Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik bu saldırıyı demokrasi ve ifade özgürlüğü olarak kabul etmesini şiddetle kınıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız sadece Tayyip Erdoğan değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'dır. Sayın Erdoğan'a saldırılar Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılmış saldırılardır. Bunu herkes böyle bilsin.
İsveç şaşırma, sabrımızı taşırma.
İsveç şaşırma, sabrımızı taşırma. İsveç şaşırma, sabrımızı taşırma. Ne yazık ki demokrat olanlar, insan hakları konusunda duyarlı olanlar, Batı'da da değişik bölgelerde de sessiz kalıyorlar. Bu sessizlikleri bilsinler ki bir gün kendilerine de dönecektir. Demokratlar, insan hakları konusunda saygılı olanlar, ülkelerin değerleriyle savaşmanın o ülkeye yönelik bir operasyon olduğuna inananlar yüksek sesle konuşmalıdır. İsveç'teki demokratların, İsveç halkının geniş bir kesiminin bu eylemleri asla onaylamadığını biliyoruz. Ama sessiz kalmaları bu eylemin maalesef hala onaylandığı imajını getiriyor bize. Onun için Türkiye olarak biz bu tür saldırıların son bulmasını, bu ülkelerin yöneten hükümetlerin sorumlu davranmalarını, ülkelerin değerlerine, ülkelerin bağımsız sembolü bayrağına, liderlerine yönelik bu tür saldırıların aslında Türkiye'nin ve dünyanın barışına yönelik bir provokasyondur, bir saldırıdır. Yeterince sorunu var insanlığın, Avrupa'nın yeterince sorunları var. Bu sorunları sanki unutturmak, sanki arka arkaya provokasyonlarla Türkiye'nin seçimlerini etkilemek isteyen uluslararası emperyalist güçlerin oyununu hep beraber bozacağız. Bu saldırılarla hedeflenen kargaşayı, kaosa fırsat vermeyeceğiz. Ama en şiddetli şekilde demokratik haklarımızı kullanarak Avrupa Birliği nezdinde uluslararası özellikle sendikalar hareketin içindeki etkin bir üye olarak sendikalar nezdinde, sivil toplum nezdinde her türlü girişimi yapmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Ben bütün kardeşlerimize bu hassasiyetlerini en yüksek düzeye çıkararak bu alanda İsveç Büyükelçiliği önünde yer aldıkları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli basın mensuplarımıza buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz HAK-İŞ olarak Bütün kutsallarımıza yönelik kimden, nereden ve hangi zamanda nasıl bir tepki ve saldırı gelirse gelsin, ilk günkü gibi tepkimizi, ilk günkü gibi kavgamızı, mücadelemizi sürdüreceğiz.
Dostum biraz indirir misin onu mikrofonu? Biraz aşağı indir. Adam yüzünü kapatıyor.
Bu mücadelemize katkı veren, destek veren bütün kardeşlerimize, HAK-İŞ mensuplarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Tepkilerimizi, itirazlarımızı demokratik yollarla sürdürmeye devam etmeye çağırıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Şimdi Büyükelçiliğin önüne siyah çelengimizi koyacağız. Hazır mı arkadaşlar?
Kur'an'a uzanan eller kırılsın.
Kur'an'a uzanan eller kırılsın. Bayrağa uzanan eller kırılsın. Bayrağa uzanan eller kırılsın.
Şöyle geçeyim.
Evet. Umarım biraz geri gelelim arkadaşlar. Biraz geri gelelim.
Arkadaş geri gelin arkadaş, geri gelelim, geri gelin.
Biraz geri gelin.
Gelin arkadaşlar, arka serbest. Gel gel gel. Gelin müsait arkadaşlar.
Türkiye'nin zor bir dönemden geçtiği bu günlerde başka şeyleri konuşmak, başka konuları tartışmak gerekirken ne yazık ki hem Batı ülkeleri, hem Batı'nın kullandığı terör örgütleri ve kullanılan bir kısım araçlar Türkiye'mizi ve İslam dünyasını yeni bir kaosa, yeni bir kargaşaya sürüklemek istiyorlar.
Biraz daha geri arkadaşlar.
Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin ve hükümetimizin soğukkanlı ancak kararlı tutumunu önemsiyoruz ve destekliyoruz. Bizler de sivil toplum örgütü olarak, başta HAK-İŞ Konfederasyonu olarak aynı duyarlılığın içerisindeyiz. Provokasyonların amacını biliyoruz. Bu saldırıların niçin yapıldığını biliyoruz. Batı'nın nasıl bir çifte standart içerisinde hareket ettiğinin farkındayız. Terör örgütlerini nasıl kollayıp kollayıp Türkiye'nin üzerine saldıklarını biliyoruz. Bütün bunları bilmemize rağmen yine biz bize düşen şekilde davranmak ve bize düşen şekilde hareket etmek zorundayız. Bunların provokasyonlarını bozacağız. Bunların tezgahladığı oyunları ortadan kaldıracağız ve inşallah güçlü, aynı zamanda bölgesinde oyun kurucu, etkileyici, etkin bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hep birlikte yaşatacağız ve onu daha da güçlendireceğiz. Hiç kimse kuşkuya kapılmasın, endişeye kapılmasın ki Türkiye bu zorlukların üstesinden gelemez. Biz çok zorluklar aşarak geldik. Bu toprakların bedelini biliyoruz. Bu coğrafyanın ağır bedeller istediğini de biliyoruz. Bu bedelleri ödeyerek geldik. Bundan sonra da bu bedelleri ödeyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ilelebet yaşatacağız ve güçlü bir şekilde inşallah ayakta kalacağız. Bu emperyalist güçler, Her dönem, her seçim döneminde ortaya koydukları oyunları bir bir nasıl boşa çıkarmışsak inşallah on dört Mayıs seçimleri de bu tezgahların sona erdiği tarihi bir gün olacaktır. Bugünün şimdiden kutlu olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gazanız ve mücadeleniz mübarek olsun arkadaşlar. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Bakışımız var, umudumuz var, hak işimiz var, hak işimiz var, hak işimiz var. Geleceğim çok işimiz var, bir hayalimiz, bir düşümüz var, ümidimiz var.